Merhaba arkadaşlar, İftara Sizdeyim programımızın ilk bölümü. Mevlüt var arkadaşlar mahallede. Kapı duvar arkadaşlar, kimse gelmesin diye yaptığı hareket. Bu da güllü.
Çok teşekkür ederim.
Bize de koy ha.
Çok severim. Ama
Çocukken de pintiydi Özge. Ye Soba mı? Soba ne alaka?
Hani kız soba.
Özge
Benim canlarım geliyor. Yapmam mı?
e, çeyizlikte aldığım Özge'ye e, kıyameti koparmıştı biliyor musun?
Oo.
Niye hep hazırladığım sofra?
Bu lemon.
Ay aşk olsun gözü.
Lemon.
Lemon.
Ben çorbaları servis edeyim.
Ben çorba yemezsem dün de aynısını yedim de çorbanın.
Ben de.
Ne?
İki tane adamsınız. Beni niye çağırıyorsunuz yani yardım etmeye ya?
Kalk. Gözde beğendin mi yemekleri?
Yo beğendik beğendik sanki ilk defa yiyorum.
E tamam, afiyet olsun. <laughs>
Ne yapıyorsun kız, deli misin sofrada?